Sevgili Başaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Başaklar. Efendim Eylül iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmayla başlayalım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen Başaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen Başaklar, bu ayın en önemli özelliği Eylül ayı tutulmalar ayı. Evet, bugün bol bol tutulma anlatacağım size. İki adet tutulma anlatacağım. Tabii ki bu konuyu çok detaylandırabilmek istiyorum. Bakalım nereye varacağız. Hadi başlayalım. Şimdi yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda, yani sizin yükseleninizde, birinci evinizde tabii ki güzel bir geçiş. Güneş yükselenden geçerken karakter ve kimlik özelliklerinizle parladığınız, ne istediğinizi bildiğiniz, net olduğunuz, kendinizi net ifade ettiğiniz güzel bir dönemdir. Güneş yükselenden geçerken ilişki aksını tetikler, bir takım ilişki potansiyelleri doğabilir. Tabii ki güneş yükselenden geçerken sizde bir takım başlangıçlar yapma isteği uyandırabilir. Ama her şeyden önce kişi çok dikkat çeker. Ha, sağlık konuları olabilir. Sonuçta birinci ev yükselen burç aynı zamanda bir sağlık evi. Güneş de sağlıkla ilgili. Şimdi gelelim efendim bu ayki dolunayımıza. Bu ayki dolunay yedi Eylül'de. yedi Eylül iki bin yirmi beşte bir balık dolunayımız var. on beş derece balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. E, balık burcu sizin yedinci eviniz. Biliyorsunuz karşıt burcunuz balık sizin. Başak balık aksı değil mi efendim? yedinci evinizde bir dolunay var. Dolayısıyla yedinci ev konuları, orası ilişkilerle ilgili bir ev. İlişkilerle ilgili birçok konuyu ön plana çıkartacak demektir. Şimdi bu balık dolunayının en büyük özelliği, bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması efendim. Evet, bu ay bir ay tutulması var. Ay tutulmaları dolunayla olur ama her dolunay bir ay tutulması değil tabii ki. Şimdi efendim ay tutulması deyince aslında aklımıza ilk gelen şey sonlanma. Ay tutulmaları ayrılık taşır.
Vedalarla ilgilidir. Sonlanmalarla ilgilidir. Şimdi tabii ki bu dönemde ilişkiler bitebiliyor. Bir takım hayatımızda sonlanmalar, bir devrin bitişi, bir dönemin bitişi. Bununla ilgili çok çalışır. Şimdi tabii ki bu hadise sizin yedinci evinizde gerçekleştiğine göre özellikle ilişkilerle ilgili bir alanda bu ay tutulmasında ikili ilişkilere dikkat edin. Evliliğinize dikkat edin. Evliliğinizde bir sıkıntı olabilir. Eşinizin hayatında bir sıkıntı olabilir. Aşk hayatınızda bir problem tetiklenebilir. Tabii ki orası ilişkiler evi, yani bu sosyal çevre ilişkilerini etkileyebilir. Ticari ilişkileri etkileyebilir. Özellikle ortaklıkları çok anlatır, aman dikkat. Her türlü ikili ilişkiye dikkat edin. Yani ay tutulması diyor ki sürüncemeli bir takım konular var ilişkilerle ilgili. Ben burada artık bir netlik kazandıracağım diyor. Tabii ki yedinci mahkemeleri de anlattığına göre yasal konulara da dikkat etmek gerekir. Şimdi tabii ki her ay tutulması hepimizi aynı etkilemez. Aslında ay tutulması direkt bir göksel müdahaledir. Kaderimize yüzde yüz bir müdahaledir. Fakat ancak siz şimdi bir mesela doğum haritanızı bir açıp bakın bakalım. yedinci evinizde, balıkta on beş derece civarı bir gezegeniniz var mı? Artı eksi üç derecede ya da karşısında yükseleninizde Başak'ta on beş derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Varsa tutulma sizin kendi doğum haritanızdaki gezegeninizin üstünde gerçekleşeceğine göre bu ay tutulması yüzde yüz çalışacaktır. Size rağmen çalışacaktır. O derece güçlü bir müdahaledir. Öyle söyleyeyim size. Tabii ki burada gezegenin de ne olduğu çok önemli. Şimdi mesela yedinci evde orada bir Mars vardır. Ay tutulması Mars'ınızın üstünde olur. İlişkilerde kıyamet kopar. Ha orada bir güneş vardır. Güneşin üstünde olduğunda ilişkilerden ziyade kariyerle ilgili bir sıkıntı getirebilir. Sağlık konularını sizde ya da ailede tetikleyebilir gibi. Aslında tutulmalar biraz da butik bir konu. Yani birebir harita üzerinden bakılması gereken bir konu. Ama yine de genel bir takım konuları da var. Tabii ki onlardan bahsediyorum ama özellikle aranızda astrolojiyle çok ilgili e, takipçilerim olduğunu biliyorum. O yüzden bu bilgileri de vermek mecburiyetindeyim. Evet efendim, şimdi tutulmalarla ilgili şunu da bilmenizi istiyorum. Aslında tutulmalar Baktığımızda totalde bir altı aylık döngüyü anlatıyor. Belki de zaten bu dediğim şey birçoğunuzun hayatında aa ben bunu yaşadım diyenler de vardır şu an. Ha yok diyenler de vardır. E, yaşayacak olanlar vardır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ay tutulmasını konuştuk. Bir de güneş tutulmamız var. Evet efendim, tutulmalar ayı. Güneş tutulması da yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş. Yani yirmi bir Eylül'de bir güneş tutulması yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda. Birinci evinizde, yükseleninizde yirmi dokuz derecede bir güneş tutulması var. Şimdi birçoğunuz diyecek ki eminim, e, astrolojiyle çok ilgili olanlar, yirmi dokuz derece zararlı bir derece değil mi hocam? Evet, zararlı bir derece. Ayrıca bu tutulma güneyli bir tutulma. Şimdi tutulmalar güneyli ve kuzeyli olmak üzere ikiye ayrılır. Güneyli tutulmalar biraz mücadele içerir. Fakat güneş tutulmaları çok iyidir. Çok önemli başlangıçları tetikler hayatımızda. Ha, yirmi dokuz derecede olması, güneyli olması bu yeni başlangıçların biraz zahmetle geleceğini gösterir. Öyle hani aa, kucağıma düştü değil yani, mücadelesi var, bir süreci var. Aslında buna işaret ediyor. Nitekim bakın, güneş tutulmaları yeni başlangıçlardır ve yeni aile olur. Ee, şimdi güneş tutulması yükseleninizde gerçekleşiyor. Demek ki bu tutulma sizin kendinizle ilgili bir takım yeni başlangıçları ve kararları tetikleyecek. Bu size mesela yeni bir ünvan getirebilir. Bu ünvan kariyerle ilgili olabilir ya da toplumsal statünüzle ilgili. İşte ne bileyim, evlilik gibi, anne baba olmak gibi, bilemem. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki hani kariyerinizden ilişkilere, ha dış görüntünüz. Ne bileyim, gözümü çizdireceğim, atacağım gözlüğü mesela, bir örnek veriyorum. Ya da işte bir implant yaptıracağım, bir şey yaptıracağım. Yani bununla ilgili de tetikleyici olabilir. Tabii ki aynı kural yine geçerli. Doğum haritanızda yirmi dokuz derece civarı, yükseleninizde Başak'ta ya da karşıt burcunuz Balık'ta yirmi dokuz derece civarı bir gezegeniniz varsa, onun üstünde bir tetiklenme varsa bu şahane bir başlangıcı işaret eder. Pek severiz. Mesela birebir danışmanlıklarda da böyle hep şey derim. Ne olur ay tutulmalarından etkilenmesin ama bütün güneş tutulmalarından etkilensin isterim kişi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi efendim gelelim yirmi iki Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna girecek. Yani ikinci evinize. Dolayısıyla artık odağınız tamamen finansal konulara kayacak.
Hesap, kitap. Nereden ne gelecek, ne gidecek, bütçemi ne yapayım? Belki birçoğunuz bir mülk almak istiyor, mülk konuları var. Ha tabii ki kariyerle ilgili de gayet hoş bir geçiş. Çok çalışırsınız. Odağınız tamamen kariyerinizdedir. Hoş, yükselen Başak için çalışmaya bahane mi lazım? Yükselen Başak zaten çalışır. Değil mi efendim? Hani yükselen Başaklar için deriz ki ne güzel, sistematik, çalışkan, üretken, mükemmelliyetçi. Aslında bu kibarcası. Bense dürüst olacağım. Yükselen Başak doğal köledir efendim. Ve iş hayatının en kıymetlisidir. Net. Eğer orada bir yükselen Başak yoksa o şirkette bilin ki orada sistem olmaz. İşler ilerlemez. Detaylar önemsenmez. Verimlilik olmaz. O da ayrı bir konu. Evet sevgili yükselen Başaklar, kıymetlilerim. Efendim ben bir sürü yayın çektim. Bakın aslında benim bu özel yayınları izlerseniz önümüzdeki birkaç seneye dair birçok fikriniz olacaktır. Mesela Satürn Koç burcunda. Bir izleyin. İki buçuk yıllık bir döngüyü anlattım orada size. İşte Jüpiter bu sene Yengeç'te. Bir yıllık önemli bir döngü. E Uranüs yedi yıl boyunca ikizlerde. Çok önemli. Mesela o yayınlara muhakkak göz atın. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.